Sırada 1985 ÖYS'de sorulmuş bir sorumuz var. Şekildeki K noktasından bırakılan bir basit sarkaç denge konumundan geçerken ip çiviye takılıyor ve sarkaç topu L noktasına kadar yükselerek geri dönüyor. Hareket böylece sürdüğüne göre sarkaç topunun bir KO ve OL yollarını alması için geçen T1 T2 süreleri, 2 H1 ve H2 yükseklikleri arasındaki ilişki nasıldır ve sürtünmenin önemsiz olduğu bize söylenmiş. Burada cismimiz K noktasından serbest bırakıldığında O noktasına gelene kadar geçen sürede hareket eden ipin boyu sarkacın boyu kadardır. Fakat tam cismimiz O noktasına geldiği anda ipin üstteki bölümü çiviye takılacak ve dolayısıyla hareket eden ip uzunluğu şekildeki uzunluk olacaktır. Yani buradan itibaren şekildeki maviyle çizdiğimiz uzunluktaki ip hareket ediyor. Geri kalan yer sabitlendi. T eşittir 2pi karekök L bölü G formülüne göre L yani ipin boyunun azalması periyodu azaltacaktır. Yani cismimiz daha kısa bir sürede OL arasını alacaktır. Buna göre T1 T2'den büyük olmalıdır. Yani T1'in T2'den büyük olduğu önermeleri incelediğimizde A ve C seçeneklerinde bunun olduğunu görüyoruz. Peki H1 ve H2 konusunda ne diyebiliriz? Bununla ilgili bilgiyi enerjinin korunumu konusundan alacağız. Cismimiz K noktasından serbest bırakıldığında bir potansiyel enerjisi olsun. Kütlesi M ise potansiyel enerjisi mgH1 kadardır. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre cisim enerji kaybetmemeli. Yani L noktasına geldiğinde burası cismin hızının sıfır olduğu yer olduğu düşünülürse o zaman hızı sıfırsa başlangıçta K noktasındaki potansiyel enerjisi kadar potansiyel enerji olmalı. Yani mgH1 mgH2'ye eşit olmalı. Bu durumda cisim enerji kaybetmediği için H1'in de H2'ye eşit olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Yine buna benzer bir soru çözelim. Şekil 1'deki M kütleli cisim ve 4L uzunlukta iple oluşturulan basit sarkacın periyodu T'dir. Buna göre şekil 2'deki basit sarkacın periyodu kaç T olur? Şekil 1'deki basit sarkaca baktığımızda 4L boyundaki ipin ucuna bağlı M kütleli cismin bir kere gidip gelme süresi bize T olarak verilmiş. Şekil 2'yi incelediğimizde de şunu görüyoruz. Burada cismimiz O noktasına yani denge konumuna gelinceye kadar bağlı olduğu ipin uzunluğu 4L kadar. Fakat daha sonra ip çiviye takılacağı için bundan sonra hareket eden ipin uzunluğu görüldüğü gibi L kadar. Hemen periyot formülünü yazarsak T eşittir 2pi karekök L bölü G idi. Burada ipin boyu 4L'den L'ye düşüyorsa 4 kat boyundaki azalma periyoda da yansıyacak. Yalnız karekökünü aldığımızdan dolayı 4 dışarıya 2 olarak çıkacağından periyodunun yarıya düşeceğini söyleyebiliriz. O zaman burada şunu yapalım. Bir değer verelim, değer üzerinde konuşalım. Örneğin cismimiz ilk şekilde hareketinin dörtte birini yani buradan buraya gelmesini 4 saniyede yapsın.
Bu durumda ikinci durumdaki M'den O'ya gelmesi de yine 4 saniye sürecektir. Çünkü ilk şeklimizde ikinci şeklimizin bu hareketlerinin ilk dörtte biri arasında bir fark yok. Fakat cismin ikinci bölümde çiviye takıldıktan sonraki şekildeki mesafeyi alma süresi ise periyot yarıya düştüğünden dolayı 4 saniye değil 2 saniye olacaktır. Bu durumda cismimiz 2 saniyede tekrar O'ya ve daha sonra ip çividen kurtulacağı için O'dan ilk bulunduğu konuma tekrar 4 saniyede gelecektir. Görüldüğü gibi şekil 2'deki T üssü diye ifade edersek periyodumuz 6 saniyede gitti, 6 saniyede de döndü, 12 saniyeyken şekil 1'de bir çiviye takılma olayı olmadığı için hareketinin ilk dörtte birini 4 saniyede alıyorsa diğer dörtte birlik bölümlerinde 4'er saniyede alacak ve dolayısıyla da buradan T denilen değerin bizim verdiğimiz değer cinsinden ifade edilirse 16 saniyeye karşılık geldiğini söyleyebileceğiz. Buna göre T üssünü T cinsinden ifade edersek 12, 16'nın 3 bölü 4 katıdır. Bu durumda T üssünün değeri de 3 bölü 4 T olmalıdır. Doğru seçenek E şıkkıdır. Sırada yay sarkacı var. M kütleli bir cisim yay sabiti K olan bir yayın ucuna bağlandıktan sonra denge konumundan eksi R'ye kadar çekilerek bırakıldığında eksi R ile artı R arasında gidip gelmeye başlar. Peki acaba bir kere gidip gelme süresini nasıl ifade ediyoruz? Yine biraz öncekine benzer bir formülümüz var burada. T eşittir 2pi karekök M bölü K formülü. Bu formülden faydalanarak periyodu ifade etmek mümkün. Görüldüğü gibi periyot sadece cismin kütlesine ve yay sabitine bağlı. Ortamda yer çekiminin olması ya da olmaması burada yay sarkacının periyodunu etkilememektedir. Peki bize burada frekans sorulsaydı, frekans eşittir 1 bölü T olduğu için yine 1 bölü 2 pi çarpı karekök içinde K bölü M formülünden de frekansı ifade etmemiz mümkün olurdu. Burada dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan biri de şekildeki slaytta ifade edeceğiz. Burada görüldüğü gibi 3 tane düzenek var. Bir tanesinde K yay sabiti olan bir yayın ucuna M kütleli cisim bağlanmış ve düşeyde basit harmonik hareket yaptırılıyor. Aynı özelliklere sahip cisim ve yay yatayda basit harmonik hareket yapıyor. Ve bir de burada görüldüğü gibi eğim açısı alfa olan bir eğik düzlem üzerinde basit harmonik hareket yapıyor. Acaba bunların periyotları sorulsa cevabımız ne olurdu? Burada periyot formülünü yazarak çok rahat buna cevap verebiliriz. 2pi karekök m bölü k'ydı. Biz her üç durumu incelediğimizde de cisimlerin kütlelerinin m ve yay sabitlerinin de K olduğunu görüyoruz. Yani M'ler ve K'lar aynı. Dolayısıyla burada periyotlarının da aynı olması gerekmektedir. Buradaki önemli noktalardan birisi de biraz önce basit sarkaçta da aynı uygulamayı yapmıştık. Burada da yapalım çünkü önemli bir nokta. Acaba basit harmonik hareket yapan cismin genliğini değiştirirsek bu durumda periyodu değişir mi? Formülü yine ifade edersek T eşittir 2pi karekök M bölü K idi. Görüldüğü gibi bu formülün içerisinde R yani genlik bulunmamakta. Genlik bulunmadığı için de tabii ki genliğe bağlı olmamalıdır. Şimdi buradaki basit harmonik hareket yaptırmak istediğimiz cisme x kadar denge konumundan ayırıp serbest bırakalım. Ve bir kere gidip gelmesi için ne kadar süre geçiyor bunu kronometremizden okuyalım. Görüldüğü gibi bir kere gidip geldiğinde aynı noktaya kronometremiz 2 saniyeyi gösterdi. X kadar çekilip bırakıldığındaki periyot bu. Peki acaba x kadar değil de 2x kadar çekseydik periyot ne olurdu ona bakalım. Cismi 2x'e kadar çekip serbest bıraktığımızda görüldüğü gibi gidip gelmesi yine 2 saniye sürdü. Yani periyot değişmedi. Peki periyot değişmedi ama neler değişti? Burada cisim tabii ki artık 2x'e kadar çekildiği için yay da 2x'te x'te sıkıştığına göre 2 kat fazla sıkışacaktır. Yani maksimum kuvvet tabii ki değişti. Kuvvetin değişmesi ivmeyi de değiştirdi. Maksimum ivme de değişti. Tabii x'ten denge konumuna kadar yay cismi ittirirken ne kadar hızlandırdığını bir düşünelim. Bir de 2x'e kadar sıkıştırılmış bir yayın cismi denge konumuna kadar iterken cismi ne kadar hızlandıracağını düşünelim. Tabii ki burada maksimum hız da bu anlattığımız sebepten dolayı değişecektir. Değişmeyen tek şey burada cismin hareketinin periyodudur. Sırada 2010 LYS'de sorulmuş basit harmonik harekette yay sarkacı ile ilgili bir sorumuz var. Esneklik katsayısı K olan X yayına 2M kütleli P cismi, esneklik katsayısı 2K olan Y yayına da M kütleli R cismi şekildeki gibi asılıyor. Bu düzenekler ayrı ayrı düşey doğrultuda titreştirildiğinde P ve R'nin yaptığı harmonik hareketlerin periyotları sırasıyla TP ve TR oluyor. Buna göre TP bölü TR oranı kaçtır? Formülümüzden bunu hemen ifade edebiliriz. İlk olarak TP'yi yazalım. 2pi karekök M bölü K'ydı. Kütle burada 2M, yay sabiti de K olduğu için 2M bölü K şeklinde TP'yi ifade etmek mümkün. TR'yi ifade ettiğimizde de o da 2pi karekök kütlemiz M, yay sabiti de 2K olduğu için M bölü 2K şeklinde yazılabilir. Soru bunların oranını sorduğu için taraf tarafa oranlarsak buradan TP bölü TR oranına M bölü K'lar da birbirlerini götürecek. Karekök içinde 2 ile karekök 2 içinde 2 çarpıldığında dışarıya 2 olarak çıkacağından dolayı sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Bir yay sarkacının periyodu yayların seri ve paralel bağlanmasıyla tabii ki değişecektir. Eğer yayları şekilde görüldüğü gibi birbirlerine seri olarak bağlarsak bu ucuca eklenmesi şeklinde ifade edilebilir. Bu durumda iki tane seri bağlı yayın eşdeğer yay sabitini 1 bölü K eşittir 1 bölü K1 artı 1 bölü K2 denkleminden bulabiliriz. Bu şekilde yayların eşdeğerini bulduktan sonra artık şeklimiz Bu şekilde ifade edilebilir. Yani K eşdeğer yay sabitine bağlı kütlesi M olan bir cismin periyodunu ifade etmek istiyoruz. Buradan periyot eşittir 2pi karekök M bölü K eşdeğer şeklinde yazılabilir. Biraz önce ifade ettiğimiz formülden K eşdeğer çekilerek buraya yazıldığında K1 ve K2'ye bağlı M kütleli cismin periyodunu ifade etmemiz mümkün. Yayların seri bağlanmasını anlattık. Peki acaba bir yayı böldüğümüzde, yani bunun tersi bir durum söz konusu olduğunda nasıl bir işlem yapmamız gerekiyor? Bir de ona bakalım. Örneğin şekilde görüldüğü gibi elimizde 2L uzunluğunda bir yay olsun ve bunun yay sabiti de K olarak verilsin. Eğer bunu tam ortasından ikiye bölersek elde ettiğimiz yayların yay sabitleri ne olur? Ona bakalım. Bunu işte seri bağlama mantığıyla düşünmek mümkün. Olayı tersinden incelersek iki tane yayı birbirlerine seri bağladığımızda yay sabitlerinin K olması için acaba bu özdeş yayların yay sabitlerinin başlangıçta ne olması gerekir şeklinde bir soru sorarak olayı inceleyebiliriz. Buradaki ikiye bölünen ve sonuçta oluşturulan küçük yayların yay sabitleri 2K olmalıdır. Çünkü bu durumda 2K ile 2K'yı 1 bölü K eşittir 1 bölü K1 artı 1 bölü K2 formülünde yerine yazarsak ikisi ucuca eklendiğinde seri bağlanarak bu elde edileceğinden dolayı hemen onların seri bağlıyken eşdeğerini bulmak istiyorum. 1 bölü K eşittir 1 bölü 2K artı 1 bölü 2K'dan görüldüğü gibi 1 bölü K eşittir 2 bölü 2K ve buradan da K eşittir 2'ler götürünce K değerine ulaşmış olacağız. Dolayısıyla o zaman burada şöyle bir genelleme yapabiliriz. Bir yayı kaç parçaya bölersek bu durumda oluşan her bir parçanın yay sabiti kaç parçaya bölüyorsak o kadar kat olacaktır. Yani şöyle basitçe söyleyelim. Mesela bir yayı 3 parçaya böldük. O zaman her bir yay 3K, 3K, 3K şeklinde olacak. 4 parçaya böldük. 4K, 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 4K şeklinde olacak. Bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi sırada yayların paralel bağlanması var. Yayları paralel bağlamak demek şekilde görüldüğü gibi ortak bir kütleye bağlamak demektir. Bu durumda yaylarımız daha sertleşmektedir. Tabii daha sertleşmesi K'nın artması anlamına gelir. Yeni yay sabitine burada kaç tane yay ortak kütleye bağlanmışsa o kadar yayın yay sabitini toplayarak buluyoruz. Örneğin buradaki şeklimizi incelediğimizde ikisinin eşdeğeri K1 artı K2'ye eşittir. O zaman biz denklemimizde periyot eğer bulmak istiyorsak T eşittir 2pi karekök M bölü K formülünde K'nın yerine K eşdeğeri yazacağız ve onu da buradaki yay sabitlerini toplayarak ifade edeceğiz. Burada ortak kütleye bağlanmış şekildeki K1 ve K2 yayları da dikkat edelim birbirlerine paralel bağlılardır. Seri bağlı gibi düşünerek bir işlem yapmayalım. Bununla ilgili 1998'de ÖYS'de sorulmuş bir sorumuz var. Esnek özdeş 4 yay ile MX, MY kütleli cisimler şekildeki gibi asılmıştır. Cisimler düşey doğrultuda titreştirildiklerinde periyotları eşit oluyor.
Buna göre mx bölü my oranı nedir? Periyotları eşit oluyorsa her iki düzenek içinde t eşittir 2pi karekök m bölü k'ları birbirine eşitlememiz gerekiyor. Hemen ilk şeklimiz için yazalım. T'si onun 2pi karekök mx bölü k idi. Burada k yerine bu iki yayın eşdeğerini yazacağız. Bunlar özdeş yaylar olduklarından dolayı her bir yayın yay sabiti k olsun. Bu durumda paralel bağlı k'ların eşdeğeri 2k yapacağından dolayı bu denklemde k eşdeğer yerine 2k yazıyorum. Buradaki periyot yan taraftaki periyoda eşitmiş. Onun periyodunu yazalım. 2pi karekök my bölü. Şimdi oranın eşdeğer yay sabiti. İki tane yay birbirlerine seri bağlıysa o zaman eşdeğerleri k bölü 2 yapacaktır. Bunu da yerine k bölü 2 olarak yazdıktan sonra şimdi buradaki eşitlikte 2pi'ler birbirlerini götürür. Her iki tarafın karesini aldığımızda karekökler de birbirini götürecektir. K'ların da sadeleşeceğini söyleyebiliriz. Soru bize mx bölü my oranını sorduğu için buradaki 2 yukarıya my'ye çarpım olarak geleceğinden dolayı diğer 2 ile de çarptığımızda sorumuzun cevabı 4 olarak bulunabilir. Doğru seçenek E şıkkıdır. Sırada 1989 ÖYS'de sorulmuş bir sorumuz var. Bir yayın ve bir sarkacın ucundaki M kütleli cisimler yer çekimi alanında şekildeki gibi kesikli çizgilerle gösterilen yörüngelerde F frekansıyla salınım yapıyorlar. Çekim ivmesinin yerinkinden daha büyük olduğu bir gezegende bu yay ve basit sarkacın frekansları için ne söylenebilir denilmiş. Öncelikle yay sarkacının periyot formülünü yazarsak 2pi karekök m bölü k. Frekans formülüne buradan geçersek 1 bölü 2 pi karekök k bölü m olur. Aynı mantıkla sarkacın formülünü, periyot formülünü yazarsak 2 pi karekök L bölü G periyot formülü, frekans formülü de 1 bölü 2 pi karekök G bölü L'dir. Burada yer çekiminin daha büyük olduğu bir yere gidildiğinde yay sarkacı bundan etkilenmeyecektir. Çünkü görüldüğü gibi onun frekansı yer çekimi ivmesine bağlı değil. Yani yayınki değişmez. Peki yan taraftaki basit sarkacınki nasıl değişir? Yer çekiminin daha büyük olduğu bir yere götürüldüğünde G yani yer çekimi arttığında frekansta görüldüğü gibi doğru orantılı bir şekilde kareköküyle doğru orantılı bir şekilde artacaktır. Buna göre sarkacın da frekansı artacağından sorumuzun cevabı C seçeneğidir.